Okulların tatil olması ne iyi oldu. Artık ders çalışmak yok.
Neyse ki üçümüz de sınıflarımızı geçtik. Karnelerimiz hep pek iyi.
Bisiklete binmek de çok keyifli. Tatil geldiği için babam bakımını yaptı.
Tolga, senin bisikletin çok bakımsız görünüyor. Dizlik, dirseklik ve kask da takmamışsın.
<laughs> Böyle çok daha heyecanlı oluyor.
Çok hızlı. Virajı dönemeyecek galiba. Neyse ki yolun ortasında değiliz. İkinci bir kaza ihtimali yok. Tolga, iyi misin? Cevap vermiyor. Tülin, hemen birilerini bulup 112'yi ara. Turbo, Tolga'ya ağız içi kontrolü kör dalış yapıyor. Turbo, Tolga'ya baş çene pozisyonu vererek solunumunu dinliyor. Soluk alıyor. Turbo, Tolga'ya koma pozisyonu veriyor.
Teşekkürler Turbo. Bundan sonrasını biz hallederiz.